Merhaba, Ekim 2025'e doğru hızla ilerlerken bugün senin için, yani Yay burcu için aşk hayatı merceğinden bu dönemi inceliyoruz. Elimizdeki astrolojik verilere, gezegen hareketlerini yorumlayan kaynaklara şöyle bir baktık da oldukça hareketli ve bayağı dönüştürücü bir aya işaret ediyor gibi. Sanki böyle kalpten kalbe bir bağlantı kurma ihtimali var, ne dersin?
Merhaba. Evet, gezegen konumları, özellikle de Jüpiter'in Yay burcuna etkileri ve tabii Venüs'ün, yani aşk ve ilişkiler gezegeninin o ayki durumu ilişkiler alanında önemli bir odaklanma getiriyor, doğru. Fakat hani o bildiğimiz yay doğasını düşününce, o özgürlüğüne düşkün, maceraperest ruhu,
Evet, evet, o ruhu.
işte o ruhla bu bahsedilen derin bağ kurma potansiyeli nasıl bir araya gelecek? Nasıl dengelenecek? İşte bu sohbetimizde biraz bu dengeyi, bu potansiyel gerilimi anlamaya çalışacağız. Sadece ne olacak değil de neden olabilir ve bu senin için ne anlama gelebilir sorularına yanıt arayacağız aslında.
Harika bir yaklaşım. Tam da hedefimiz bu zaten. Ekim ayında aşk hayatında hangi rüzgarlar esecek, hangi temalar öne çıkacak? Bunları senin için biraz daha netleştirmek, belki de kaynaklarda işaret edilen o anlamlı karşılaşma ya da hani mevcut ilişkideki o derinleşme anı işte bu ay gerçekleşir, kim bilir. Bu ihtimal bile heyecan verici bence.
Kesinlikle bir potansiyel var, evet. Fakat bu aynı zamanda belki de romantik bir partnerden çok kendi iç dünyanla daha derin bir bağ kurma, kendini anlama süreci de olabilir. Yani Jüpiter'in o genişletme etkisi sadece dışarıdaki fırsatları değil, içsel farkındalığı da arttırabilir.
Aa bak, bu da ilginç bir bakış açısı.
Tabii, yani bu ay sadece romantik ilişkiler açısından değil, kişisel gelişim ve kendini tanıma açısından da kritik bir kavşak olabilir senin için. Şimdi bu olasılıkları biraz daha açalım istersen.
O zaman ilk dikkat çeken temayla başlayalım mı? Yüzeysellikten derinliğe geçiş. Analizler diyor ki sen bu dönemde artık böyle gelip geçici, hani derinliği olmayan flörtlerden, ilişkilerden sıkılmaya başlayabilirsin. Sanki ruhsal bir rezonans, zihinsel bir uyum arayışı daha ön plana çıkıyor.
Evet, o yüzeysel çekicilik yetmemeye başlıyor gibi.
Aynen öyle. Geçmişteki daha dağınık, belki de sadece anlık heyecanlara dayalı bağlantılar artık o kadar çekici gelmeyebilir. Kaynaklar ben ne istediğimi biliyorum ve daha azına razı olmayacağım enerjisinin yükseldiğini vurguluyor. Bu aranan o netliğin habercisi olabilir mi acaba? Ne diyorsun?
Ruhsal eş ya da derin bağ arayışı kulağa çok romantik geliyor, evet.
Ama Yay burcunun o özgür ve felsefi doğasını düşündüğümüzde bu kavramların senin için tam olarak ne ifade ettiğini sorgulamak lazım. Yani senin ruhsal eş tanımın hani genel kabul görmüş beklentilerden farklı olabilir mi?
Doğru.
Acaba bu arayış yine yayın o entelektüel merakının bir uzantısı mı? Yeni bir felsefi macera mı yani? Yoksa gerçekten bir limana demir atma, bir köklenme arzusu mu? Bu ayrımı yapmak kritik bence. Çünkü yay aradığı o derinliği, o entelektüel kıvılcımı bulamadığında veya ilişki biraz monotonlaştığında o bildiğimiz sıkılma hissi hemen geri dönebilir.
Belki de aradıkları ruhsal eşleri de sırt çantasıyla dünyayı geziyordur, kim bilir. Şaka bir yana, kaynaklar bu dönemde daha seçici olacağına, sezgilerine daha fazla güveneceğini belirtiyor. Yani öyle herkese hemen kapıyı aralamak yerine bir adım geri çekilip durumu bir gözlemleme eğilimi olabilirmiş. Özellikle ayın ilk yarısında belki de Venüs'ün konumu nedeniyle daha içe dönük bir enerji hakim olabilir diyor analizler. Bu da o seçiciliği besleyebilir tabii.
İşte bu nokta ilginç bir dinamik yaratıyor aslında. Seçicilik ve içe dönüklük. Normalde dışa dönük, sosyal enerjisi yüksek yay için bu durum biraz tezat oluşturabilir. Yani bu içe çekilme hali seni biraz huzursuz, sanki kapana kısılmış gibi hissettirebilir mi?
Evet, o sıkışmışlık hissi.
Ya da tam tersi, bu filtreleme süreci gerçekten ne istediğini anlaman için gerekli olan o sakin alanı mı sağlayacak? Bir de şu var, potansiyel partnerleri daha derinlemesine tanıma isteği sabır gerektirir. Yayın o meşhur hadi hemen olsun enerjisi var ya.
Var, var, sabırsızlık.
İşte o enerji bu yavaş ilerleyen tanıma sürecinde zorlanabilir mi? Derinleşmek zaman ve emek ister sonuçta. Yay bu yatırımı yapmaya ne kadar hazır olacak? Bu da bir soru işareti.
Analizler bu içe dönük sürecin aslında aceleci kararlardan koruyucu bir etkisi olabileceğini söylüyor. Yani hislere güvenmek ön plana çıkıyor. Yeni başlayan ilişkilerde mesela kaynaklara göre öyle yüzeysel sohbetler yerine daha anlamlı diyaloglar, hayalleri, fikirleri paylaşma isteği artacakmış. Sadece birlikte eğlenmek değil, partnerin zihin dünyasını keşfetmek de önemli hale geliyor.
Evet, o entelektüel bağlantı arayışı güçleniyor.
<clears throat> Yalnız olan yaylar içinse bu dönem gerçekten ne tür bir bağ aradıklarını netleştirmek için bir fırsat sunuyor. Hatta analizler potansiyel anlamlı bağlantıların öyle kalabalık partilerden ziyade belki bir sanat atölyesi, bir felsefe kulübü ya da ne bileyim kişisel gelişim semineri gibi daha niş, daha sakin ortamlarda kurulabileceğine işaret ediyor.
Bu yayın entelektüel merakına ve o çeşitli ilgi alanlarına hitap eden bir senaryo, doğru. Ancak bu içe dönüklük ve seçiciliğin dışarıdan nasıl algılanacağı sorusu hala geçerli bence.
Yani potansiyel partnerler senin bu daha mesafeli, gözlemci tavrını ilgisizlik, ulaşılmazlık veya belki soğukluk olarak yorumlayabilir mi?
Evet, yanlış anlaşılma riski var.
Özellikle flörtün o ilk aşamalarında bu risk daha yüksek. Dolayısıyla bu süreçte niyetini ve ilgini doğru bir şekilde, belki daha dolaylı yollarla ifade etme becerisi kritik önem kazanacak gibi duruyor. Belki de direkt biraz zamana ihtiyacım var demek yerine hani senin fikirlerini daha yakından tanımak istiyorum gibi bir yaklaşım daha yapıcı olabilir, ne dersin?
Kesinlikle daha yapıcı olur. Tam da bu noktada eğer sen de Yay burcunun bu ilginç aşk yolculuğunu bizimle birlikte takip ediyorsan ve bu derinlemesine sohbet hoşuna gidiyorsa küçük bir hatırlatma yapalım. Videoyu beğenirsen, düşüncelerini yorumlarda paylaşırsan ve bu tür analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olursan çok seviniriz. Senin katılımınla bu sohbetler daha da anlam kazanıyor gerçekten. Şimdi ikinci önemli temaya geçelim mi? Güven ihtiyacı ve büyüme. Kaynaklar, Ekim ayında güven kelimesinin altını bayağı bir çiziyor. Özellikle geçmişte yaşanan hayal kırıklıkları veya aldatılma gibi deneyimler varsa bu dönemde daha temkinli olabileceğin belirtiliyor. Dürüstlük, şeffaflık ve sadakat bunlar yüzeysel çekicilikten çok daha önemli hale geliyor sanki.
Maskeler düşüyor diyebilir miyiz?
Aynen, maskeler düşüyor, samimiyet aranıyor. Yapaylıktan, rol yapmaktan, hani o büyük laflar edip altını dolduramayan tiplerden uzak durma eğilimi güçleniyor. Bu aslında uzun vadeli ve sağlıklı ilişkiler için sağlam bir temel atma isteği demek. Artık o ilişki oyunlarına pek yer yok gibi duruyor gibi.
Güven arayışı özellikle daha önceki deneyimler ışığında son derece doğal ve anlaşılır tabii. Ama burada yine yayın temel dinamiği devreye giriyor, özgürlük ihtiyacı. Yani birine tam anlamıyla güvenmek, kendini açmak, biraz savunmasız kalmak, bu durum yay için bilinçaltında bir tür bağımlılık, kısıtlanma veya işte o özgürlüğün tehlikeye girdiği hissini tetikleyebilir mi acaba?
İşte o ikilem.
Yoksa analizlerde işaret edildiği gibi doğru partnerle kurulan güven ilişkisi, özgürlüğü kısıtlamak yerine ona daha derin bir anlam mı katacak? İşte bu dengeyi bulmak ve kurmak belki de bu ayın en önemli meydan okuması olacak. Çünkü güven inşa etmek zaman alır, tutarlılık ister, karşılıklı çaba gerektirir. Yay bu sürece ne kadar sabır ve enerji yatırmaya istekli olacak? Bu da önemli bir soru.
Kaynaklar tam da senin işaret ettiğin noktaya değiniyor aslında ve doğru partnerle özgürlüğün kısıtlanmayacağını, aksine paylaşılan güven sayesinde her iki tarafın da kendi bireysel alanlarını koruyarak daha anlamlı bir birliktelik yaşayabileceğini vurguluyor.
Hatta ayın ortalarına doğru Mars'ın enerjisiyle, ki Mars aksiyon ve cesaret gezegenidir biliyorsun, daha proaktif adımlar atılabileceği söyleniyor.
Harekete geçme enerjisi yani.
Evet, mevcut güvene dayalı ilişkilerde evlilik teklifi, birlikte yaşama kararı gibi somut adımlar gündeme gelebilirmiş. Yalnız yaylar da potansiyel gördükleri, o güveni hissettikleri kişilere karşı daha cesurca ilk adımı atabilirmiş. Sanki beklemek yerine harekete geç diyen bir enerji var gibi. Tabii yay için o proaktif adım, partneriyle birlikte spontane bir şekilde yeni bir ülkeye tek yön bilet almak da olabilir. Malum macera kanında var.
Proaktif olmak, evet, özellikle ilişkilerde belirsizliği azaltmak adına olumlu olabilir. Ama motivasyon burada yine kilit nokta bence. Yani bu Mars etkisinden kaynaklanan adımlar gerçekten köklenmiş bir bağlılık arzusundan mı geliyor, yoksa anlık bir hevesin, geçici bir heyecanın, belki de bir tür meydan okumanın sonucu mu? Özellikle yay gibi değişken nitelikte ve anlık ilhamla hareket etmeye yatkın bir burç için bu ayrımı yapmak hem kendisi hem de partneri açısından çok önemli.
Doğru, motivasyonu sorgulamak lazım.
Bir de analizlerde bireysel büyümenin devam edeceğinin altı çizilmiş. Bu harika ve çok sağlıklı bir vurgu. Fakat şu senaryoyu düşünelim. Partnerlerden biri kariyerinde büyük bir adım atmak isterken, diğeri sırt çantasını alıp 6 aylık bir Asya turuna çıkmak istiyor mesela. Bu bireysel hedefler çatıştığında ne olacak? Yay, kendi özgürlüğüne ve hedeflerine bu kadar düşkünken, partnerinin hedeflerini ne kadar destekleyebilir? Ya da kendi yolundan ne kadar ödün vermeye istekli olur? Bu dengeyi korumak da en az güven kadar önemli hale geliyor.
Analizler bu konuda oldukça iyimser bir tablo çiziyor aslında. Diyorlar ki yaylar bu dönemde hem kendi kişisel gelişimlerine odaklanacaklar hem de partnerlerinin kendi yollarında ilerlemesini destekleyecekler. Yani birbirlerinin bireysel alanlarına ve hedeflerine saygı duyan, birbirini motive eden çiftler için bu ayın oldukça besleyici olabileceği belirtiliyor.
Yani hem kendi yolum hem de senin yolun dengesi kurulabilir diyorlar.
Aynen öyle. Hatta kaynaklar ilişkiyi canlandırmak için birlikte yeni deneyimlere yelken açmayı öneriyor. Beraber bir dil öğrenmek, yeni bir hobi edinmek, daha önce gitmedikleri yerlere seyahat planları yapmak gibi. Bir yayın ilgisini çekmek veya ilişkideki kıvılcımı canlı tutmak için ona yeni bir şey öğretmek, entelektüel olarak onu beslemek veya daha önce denemediği bir maceraya davet etmek bu ay çok işe yarayabilirmiş. Yani olay sadece romantizm değil, birlikte öğrenme ve keşfetme arzusu da var.
Bu yaklaşım yayın doğasındaki o bitmek bilmeyen öğrenme ve keşfetme arzusuna mükemmel bir şekilde uyuyor, ona şüphe yok. Ancak yine de bir ama eklemek durumundayım.
Bu bireysel büyüme vurgusu eğer doğru yönetilmezse ilişkinin ortak hedeflerini, o biz olma duygusunu istemeden de olsa ikinci plana atma riski taşımaz mı? Yani herkes kendi patikasında hızla ilerlerken ortak zemin farkında olmadan kaybolabilir mi?
Evet, bu da bir risk.
İşte bu noktada sadece bireysel hedefleri desteklemek değil, aynı zamanda düzenli iletişimle ortak bir vizyon oluşturma ve bu vizyona sadık kalma becerisi de kritik hale geliyor. Yani senin yolun ve benim yolum kadar bizim yolumuz ne olacak sorusuna da bir cevap bulmak gerekecek.
Çok doğru bir nokta. Ve bu bizi üçüncü ana temamıza getiriyor sanırım. Anlam arayışı ve duygusal dalgalanmalar. Kaynaklar diyor ki, bu ay senin için aşkta sadece eğlence, heyecan veya güven değil, daha derin bir anlam arayışı da öne çıkacak. İlişkinin ruhuna dokunmak, yüzeysel olmayan bir bağ kurmak isteği artıyor.
Yani işin felsefesi de önemli hale geliyor.
Tam olarak. Ruhsal uyum, paylaşılan değerler, hayata benzer pencerelerden bakabilmek gibi unsurlar, belki de fiziksel çekimden veya sosyal statüden daha önemli hale gelebilirmiş. Felsefi sohbetler, hayatın anlamı üzerine kafa yormak, evreni anlamaya çalışmak gibi konular partnerle paylaşılmak istenebilir. İşte bu, yayın o entelektüel ve felsefi yönünü doyuracak, ruhunu besleyecek bir dönem olabilir.
Anlam arayışı, ruhsal uyum bunlar gerçekten çok derin ve çekici kavramlar ama aynı zamanda oldukça soyut ve kişiden kişiye tanımı değişen şeyler. Yani yay bu aradığı anlamı veya ruhani derinliği partnerinde somut olarak göremediğinde, hissedemediğinde ne olacak? Ya da iki tarafın anlam anlayışı, hayata bakış açısı, temel değerleri birbirinden çok farklıysa, bu derinlik arayışı farkında olmadan beklentileri gerçekçi olmayan bir seviyeye taşıyıp sonunda büyük bir hayal kırıklığına yol açma potansiyeli taşımaz mı?
Beklentilerin yükselmesi riski var yani.
Evet. Ruhsal uyum dediğimiz şey tam olarak nedir ve bir ilişkide bunun varlığı nasıl anlaşılır? Bu soyut arayış yayın kafasında yeni soru işaretleri yaratabilir, belki biraz kafa karışıklığına bile yol açabilir.
Evet, soyut kalma riski var, haklısın. Ama analizler bu anlam arayışını biraz daha somutlaştırıyor aslında. Hayatın amacını sorgulayan, manevi veya felsefi konulara zaten ilgi duyan yaylar için bu ay partnerleriyle bu tür sohbetleri yapabilmek büyük bir tatmin sağlayacakmış. Ortak insani değerler, etik anlayışı, dünyaya karşı sorumluluk gibi konular öncelik kazanabilir diyor kaynaklar. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Ayın sonlarına doğru muhtemelen ayın hassas konumları nedeniyle duygusal dalgalanmalar ve artan bir hassasiyet yaşanabilirmiş.
Ay sonuna doğru bir hassasiyet.
Evet, analizler bu dönemde yayların biraz kabuğuna çekilme, kendi iç dünyalarına dönme ihtiyacı hissedebileceğini söylüyor.
İşte bu noktada partnerin anlayışlı ve sabırlı olması kilit rol oynayacak gibi.
Bu hassasiyet ve geri çekilme dönemi özellikle henüz yeni başlamış veya temelleri tam oturmamış ilişkiler için ciddi bir sınav niteliği taşıyabilir tabii. Yayın bu sessizleşmesi veya mesafelenmesi partner tarafından kolaylıkla ilgisizlik, sorun var veya artık istemiyor şeklinde yanlış yorumlanabilir.
Evet, çok olası.
Acaba bu hassasiyet, yayın girdiği bu derinleşme ve anlam arayışının getirdiği bir tür duygusal yorgunluk mu sadece? Yoksa altta yatan, belki de tam olarak yüzleşmemiş bir güvensizliğin, bağlanma korkusunun veya reddedilme endişesinin bir işareti mi? Bu da bir soru. Yalnız yaylar için ise bu durum yeni tanıştıkları insanlara karşı aşırı bir şüpheciliğe dönüşme riski taşıyor. Acaba gerçekten samimi mi, niyeti ne, beni gerçekten anlayabilir mi gibi sorular zihinlerini meşgul edip potansiyel başlangıçları daha başlamadan sabote edebilirler mi?
Analizler, bu geri çekilmenin genellikle ilişkide bir problem olduğu anlamına gelmediğini, sadece yayın kendi duygularını anlamak, düşüncelerini toparlamak için yalnız kalmaya ihtiyaç duyduğunu belirtiyor aslında. Partnerlere önerisi, baskı yapmamak, alan tanımak ve doğru zamanda tekrar yaklaşıma açık olmak. Yalnız yaylar için ise bu artan şüpheciliğin onları aslında yüzeysel veya niyetleri iyi olmayan kişilerden koruyacak bir tür içsel filtre görevi görebileceği ifade ediliyor. Yani bir nevi kalp kırıklıklarına karşı erken uyarı sistemi gibi çalışabilirmiş bu durum.
Bu koruma kalkanı veya filtre benzetmesi ilginç. Ancak her kalkan gibi bunun da fazla kalınlaşıp aslında içeri girmesi gereken iyi niyetli ve uygun insanları bile dışarıda bırakma riski var, değil mi? Sürekli şüphe duymak, potansiyel olarak gerçekten anlamlı ve güzel gelişebilecek bağlantıların da önünü kesebilir.
Kesinlikle.
Yayın bu hassas dönemde kendi iç sesini dinlemesi önemli, evet. Ama aynı zamanda bu iç sesin gerçekçi olmayan korkulardan mı, yoksa sağlam sezgilerden mi kaynaklandığını ayırt edebilmesi de kritik olacak. Paranoyaya kapılmadan sezgisel olmak, işte asıl denge bu galiba. Tüm bu analizler ve olasılıklar üzerine düşünürken senin bu konudaki kendi deneyimlerin, gözlemlerin veya fikirlerin neler? Belki de sen de bir yay olarak benzer süreçlerden geçtin ya da şu an geçiyorsun. Yorumlarda bizimle paylaşırsan bu sohbeti daha da zenginleştirmiş oluruz gerçekten. Ve tabii astrolojinin ve insan ilişkilerinin bu derinliklerine indiğimiz sohbetleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı da unutma diyelim tekrar.
O zaman toparlayacak olursak 2025 Ekim ayı senin için, yani Yay burcu için aşk hayatında bir tür olgunlaşma, derinleşme ve belki de bir dönüm noktası potansiyeli taşıyor gibi görünüyor.
O her zamanki macera ruhu tamamen kaybolmasa da rotanın daha anlamlı limanlara doğru çevrildiği bir dönem sanki. Güven, dürüstlük, samimiyet ve ruhsal uyum anahtar kelimelerimiz. Yüzeysellikten sıkılıp öze, anlama yönelme zamanı.
Evet, kesinlikle bir dönüşüm ve derinleşme potansiyeli var elimizdeki verilerde. Ancak bu yolculuğun tamamen pürüzsüz ve kolay olmayacağını da akılda tutmak gerek. Yayın o kökleşmiş, neredeyse genetik kodlarına işlemiş özgürlük ihtiyacıyla bu yeni filizlenen bağlanma, derinleşme ve güven inşa etme isteği arasındaki o hassas denge nasıl kurulacak? O soyut anlam arayışının gerçekçi beklentilerle ve somut adımlarla nasıl birleşeceği, güvenin zaman içinde nasıl ilmek ilmek örüleceği, işte bunlar bu ayın temel dinamikleri ve belki de sınavları olacak gibi görünüyor. Peki, tüm bu potansiyel derinleşme, anlam arayışı ve güven inşa etme çabasının ortasında aklımıza şu kaçınılmaz soru geliyor. Yay burcunun o meşhur maceraperest, sürekli yeni ufuklar arayan, keşfetme aşkıyla yanıp tutuşan ruhu, bu derin ve belki de daha sakin sularda ne kadar süreyle yüzmeye razı olur? Acaba bu derinleşme dönemi bir sonraki büyük maceraya, yeni bir keşfe hazırlanmak için sadece stratejik bir mola mı, yoksa yayın ilişkilere bakış açısında daha kalıcı, daha köklü bir değişimin başlangıcı mı? Ne dersin?
Ya da belki de en büyük macera, insanın tüm korkularını bir kenara bırakıp kalbini gerçekten tüm çıplaklığıyla bir başkasına açmasıdır. Kim bilir? Bu sorunun cevabını zaman, deneyimler ve tabii ki en çok da senin kendi seçimlerin verecek sevgili Yay. Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğin için teşekkürler. Bir sonraki analizde tekrar buluşmak üzere.